Arkadaşlar merhaba. Yine e, bir fonksiyon grafiğinin çizimiyle karşınızdayım. Biraz uzun bir çözümü olacak. Çünkü bu fonksiyona ilk bakışta baktığımda düşey asimptotlar, eğik asimptot gibi kavramların e, ortaya çıkabileceği gözüküyor. Hemen sorunun çözümüne başlayalım. Ancak e, hemen siz de çözüme geçmeden önce bir beğeni tuşuna basarsanız ya da üye değilseniz üye olursanız beni memnun edersiniz. Grafik çizimlerine başlarken ilk önce yapmanız gereken neydi arkadaşlar? Tanım kümesini bulmak. Şimdi bakın bu fonksiyonun paydasını sıfır yapan değerler var mı? Var. Bu durumda e, paydayı sıfır yapan değerler tanım kümesinin içinde olmaz. Burada tüm reel sayıları yazabilirim. Ancak işte paydayı sıfır yapan artı eksi bir değerini yazamam. Evet, fonksiyonun tanım kümesi bu. İşte burada bakın fonksiyonu tanımsız yapan değerler artı eksi bir olduğu için buralarda bir düşey asimptot olabilir diyoruz. Bakın olabilir. Hemen asimptotlar konusu devreye girdiğinde ya da sırası geldiğinde e, eksi bir de ve artı bir de düşey asimptotun olabileceğini e, dikkate almalıyız. İkinci olarak e, çok zorunlu değil ama eksenleri kestiği noktaları bulabilirsiniz. X yerine sıfır verip y'yi bulursunuz. X yerine sıfır verdiğinizde y değeri sıfır çıkar. Ya da y'nin sıfır olabilmesi için x de sıfır olur. Bu ne demektir? E, fonksiyonun grafiği orijinden geçeceği anlamına gelir. Sonra ne yapıyorduk? Asimptotlarını bakıyorduk. Şimdi arkadaşlar, öncelikle hemen şu yukarıya geri dönelim işte. Fonksiyonun paydasını sıfır yapan, yani fonksiyonu tanımsız yapan değerler var. İşte bu noktalarda düşey asimptot olabilir. Düşey asimptot olup olmadığını nasıl anlayacağız? X bire yaklaşırken, yani fonksiyonu tanımsız yapan değere yaklaşırken fonksiyona bakacağız. Yani x küp bölü x kare eksi bir. Bunun sonucu, bakın limitin sonucu sonsuz çıkıyorsa işte x eşittir bir doğrusu düşey asimptottur diyeceğiz. Tabii bire sağdan ve soldan yaklaşmamız gerekecek. Çünkü payda ona göre şekillenecek. Şurada bir olduğunu düşünün. bire sağdan yaklaştığımızda, şurada iki var, sağdan yaklaştığımızda payda sıfır değil zaten. bire yaklaştığı için ne olur? Şu x kare değeri birden büyük olacak. Dolayısıyla burası artı olur. Yukarıdan bir gelir. Sayının sıfıra bölümünden ne gelecektir? Sonsuz. Artının artıya bölümünden artı sonsuz. Şimdi bire soldan yaklaşacak olursak, şunu eksi yapalım isterseniz, soldan yaklaşırsak, yani buradan gelirsek, bu defa x kare değeri birden küçük olur. Netice itibariyle burası ne olacaktır? Şurayı bir saniye şöyle biraz düzenli yazalım. Şöyle bir bölü sıfır değil, artı eksi olacak burası. Artının eksiye bölümünden ne gelir? Eksi sonsuz gelir. Bu ne demektir? İşte x eşittir bir doğrusunun düşey asimptot olduğu anlamına gelir. Şimdi eksi bire bakalım. Yani eksi bir noktasındaki limitine bakalım arkadaşlar. Limit x eksi bire yaklaşırken x küp bölü x kare eksi bire bakalım. Şöyle yine şurası eksi bir olsun. Şurası eksi iki, şurası sıfır. Eksi bire sağdan yaklaşsın. Şuraya artı koyalım. Yukarısı eksi bir yapar. Aşağısı sıfır. Eksi bir yazdığınızda sıfır gelecek. Ama sıfır mı? Değil. Çünkü eksi bire yaklaşırken diyoruz. E sıfır değilse işareti nedir? Heh. Şimdi bakın bu bölgedesiniz. X değerleri eksi birin sağında. Dolayısıyla burası ne olur? E, birden küçük olur. İşaret eksi olur. Eksinin eksiye bölümünden ne gelecektir? Artı sonsuz. Eksi bire soldan yaklaşırken, yani buradan yaklaşırken bu defa x kare değeri birden büyük olur. Yani şurası artı olur. Eksinin artıya bölümünden de eksi sonsuz gelir. E bu ne demek? Demek ki x eşittir eksi bir doğrusu neymiş? Düşey asimptot. Onu da bulduk. Demek ki bu fonksiyonun iki tane düşey asimptotu var. Grafiğini çizerken iki tane düşey asimptot çizmemiz gerekecek. Evet, şimdi sıra geldi. Acaba başka asimptotu var mı? Şimdi burada ilk dikkatimi çeken, bakın dikkat edin, yukarıda üçüncü dereceden bir polinom, aşağıda ikinci dereceden bir polinom. Bölme yapılır mı? Yapılır. İşte bölme yapıldığında bulunan tam kısıma biz ne diyorduk? Eğik ya da eğri asimptot. Yani yapmanız gereken şu. X küp Bunu ne yapacaksınız? X kare eksi bire böleceksiniz. Bölelim hemen. X defa var. X küp eksi x çıkarırsanız gitti, artı x kaldı. O halde işte şurada bulduğunuz tam kısma gx diyelim buna, eğik asimptot diyoruz arkadaşlar. Bu eğik asimptotu eğik asimptotun tanımından da bulabilirsiniz. Ancak burada bak yukarıda polinom, aşağıda polinom varsa böldüğünüzde şurada çıkan fonksiyona biz ne diyoruz? Eğik asimptot ya da ikinci dereceden çıksaydı buna eğri asimptot diyeceğiz. Eğri asimptot ya da eğik asimptotu da buldum. Şimdi sıra geldi türevin işaretinin incelenmesine. Yani türevin işaretine geçiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi tabii türevi alacağız yani netice itibariyle o zaman. Fonksiyonun türevini hesaplayalım şurada. Bölümün türevinden hareket ediyorsunuz. üç x kare çarpı x kare eksi bir, yukarının türevi çarpı aşağısı, eksi aşağının türevi çarpı yukarısı bölü şöyle paydanın karesi. X kare eksi birin karesi. Düzenleme yaparsak üç x üzeri dört, iki x üzeri dört çıkarırsak x üzeri dört. Şuradan da ne gelecek? Eksi üç x kare gelecek. Bölü p kare diye verelim. Yani paydanın tamamına p kare dedim. Düzenleme yaparsanız şurada x kare çarpı x kare eksi üç bölü p kare dedik. Şimdi türevi aldım. Neye aldım bunu? Maksimum minimum noktalar var mı? Değil mi? Artan azalan bölgeler neresi? Bunları anlamak için bu türevi aldım. Türevi sıfır yapan değerler var mı arkadaşlar? Var. Bir ne var? X eşittir sıfır var. Bakın burada. Bir de şuradan x eşittir artı eksi kök üç var. İşte biz bunlara ne diyoruz? Kritik noktalar. Pekala. Bu kritik noktalar maksimum noktalar mıdır? Minimum noktalar mıdır? Bunu ne yapacağız? Türev tablosundan göreceksiniz tabii. Bunu şimdi direkt buradan göremiyoruz. Hemen ne yapacağız? Şurada bir türev tablosu düzenleyeceğiz. Düzenleyelim. Şöyle bir tablo hazırlıyorum arkadaşlar. Şuraya x, y üssü y. Bulduğum x değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Eksi sonsuzdan başlayacağız. Artı sonsuza kadar gideceğiz. Neden? Bakın şurada R'nin içinde, yani bunu ben şöyle de yazabilirdim arkadaşlar. Eksi sonsuz artı sonsuz fark artı eksi bir.
Ha, şimdi burada bir şey unuttuğumu fark ettim. Neyi unuttum? Eksi sonsuzun altına bir şey yazacağım. Şuraya bakın. Artı sonsuzun altına bir şey yazacağım. Ama bunları hesaplamamışım. Bak görüyor musunuz? Tabloyu yaptığımda bunu e, fark ettim. O halde hemen şuna bakalım. Yani neye bakalım? Limit x eksi sonsuza giderken fx'i bulalım arkadaşlar. Yani şurada x gördüğümüz yere eksi sonsuz yazdığımızda acaba sonuç ne oluyor? Yani isterseniz şöyle yapalım bakın bir saniye. X küp bölü x kare eksi bir. Evet. Limitinden ne gelecek? Sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. Aslında ben bunun sonucunun sonsuz çıkacağını biliyorum. Yukarının derecesi büyük olduğu için bir kere sonuç ne çıkar? Sonsuz çıkar. Ama eksi sonsuz mu artı sonsuz mu ee, önemlidir. Burada aslında en büyük derecelere bakıyorduk pratik yöntemde. Şöyle. Buradan tabii x kareler gidince sadece x kalır. Dolayısıyla sonuç eksi sonsuz gelir. Ama siz uzun uzun isterseniz L'Hopital kuralını da uygulayabilirsiniz. Yukarının türevi üç x kare, aşağının türevi iki x. Sadeleştirdiniz. Ne geldi bakın üç x bölü iki, x yerine eksi sonsuz yazdığında sonuç eksi sonsuz gelir. Artı sonsuza giderken ne olacak? Benzer şekilde e, x kareleri götürdüğünüzde eksi biri düşünmezseniz dolayısıyla artı sonsuz olarak bulacaksınız. O halde eksi sonsuzun altına eksi sonsuz, artı sonsuzun altına da artı sonsuz yazılacağını sonradan ne yaptım? Bulmuş oldum. Evet, şimdi diğerlerini yerleştirmeye çalışalım. Bir kere eksi bir ve artı birde ne vardı? Asimptot. Şöyle yapalım isterseniz. Şurası eksi bir. Şurası artı bir. Böyle. Asimptotları böyle çift çizgiyle gösteriyorduk arkadaşlar. Başka bulduğumuz sıfır var. Sıfırı da şuraya yerleştirelim ortaya. Sonra eksi artı kök üç. He, dur bakalım. Eksi kök üçü şuraya koyuyorum. Artı kök üçü de buraya koyuyorum. Şimdi bunların altına yazılacak olanları bulmam lazım. Eksi kök üç türevi sıfır yapan değerdi. sıfır türevi sıfır yapan değerdi. Kök üç de türevi sıfır yapan değerdi. Sıfırı fonksiyonda yerine yazdığımızda altına sıfır. Bakın. Sonra eksi birin altına ne yazacağım? Ne yazacağım? Bak buradayım arkadaşlar şimdi bak. Dikkat edin. Bak buradayım.
Eksi birin soluna eksi sonsuz. Şuraya eksi sonsuz. Sağına bak eksi birin sağına artı sonsuz yerleştirdim. Artı bire geldim. Silelim şunu tekrar. Artı bire geldim. Nerede? Bak şimdi buradasınız bak. Burayı takip edin. birin sağına artı sonsuz. Şurada artı sonsuz. Soluna eksi sonsuz. Tamam. Onu da yerleştirdim. Başka bakalım neler var? Ha, şunları bulmamışız. Eksi kök üçe karşılık gelen değer artı kök üçe karşılık gelen değeri bulmamışız. Hemen yazalım. Nerede? Fonksiyonumuz bu. Bakın. Fonksiyonda x gördüğünüz yere eksi kök üç yazacaksınız. Eksi kök üçü yazarsak eksi üç kök üç bölü üç eksi bir olur. Yani cevap eksi üç kök üç bölü iki. Bu tarafa da üç kök üç bölü iki olacaktır. Evet, onları da buldum. Şimdi sıra geldi artık işaret meselesine. Neyin işaretine? Türevin işaretine arkadaşlar. Buraya dikkat edin şimdi. Türev nerede? Bakın burada. Bak, şuraya dikkat edin. Türev burası. Şimdi p kare yani payda pozitif. X kare pozitif. O zaman türevin işaretini etkileyen sadece burası var bakın. Bu da ikinci dereceden x kareden önünde ne var? X karenin önünde ne var? Artı. O zaman şuradan başladığınızda, yani sağ taraftan başladığınızda kök üçe kadar artı. Bak artı. Kök üçten sonra eksi, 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 eksi. Diğer kökte artık işaret değişecek. Ya da köklerin arası a'nın işaretinin tersi, yani x karenin önündeki işaretin tersi yerleştirmiş oldum. Evet, türevin işaretini de bu şekilde incelemiş oldum. Şimdi e, artan azalan olduğu aralıkları e, oklarla belirtirken bir taraftan da kontrol edeceğim. Şimdi bakın. Eksi sonsuzdan eksi bir sayıya ne olur? Artar. Bak yukarıda artı var. Doğru yani. Eksi üç kök üç bölü ikiden eksi sonsuza ne olur? Bakın azalır.
Artı sonsuzdan sıfıra azalır. Sıfırdan eksi sonsuza azalır. Artı sonsuzdan şuradaki sayıya azalır. Bir sayıdan, şöyle bir sayıdan artı sonsuza ne yapar? Artar. Şuralarda ne var? Minimum ve şurada ne var? Maksimum. Evet, şimdi ne yaptık? Şunu yaptık arkadaşlar. Türevin işaretini de incelemiş olduk. Burada bakın ee, artık ne yapmamız gerekir? Bir koordinat düzlemi çizip bu noktaları da yerine yerleştirdikten sonra grafiğin çizimine geçmemiz gerekecek. Ancak isterseniz bakın şimdi hemen ikinci türevini de alalım. Eğrinin konkav ve konveks olduğu yerleri de bulalım arkadaşlar. Şimdi türev nerede? Burada. Konkavlık, konvekslik neydi? İkinci türevle alakalıydı. Bakın ikinci türevle alakalıydı. O zaman şu türevin bir kez daha türevini alarak ne yapacağız? Ee, onun işaretini incelememiz gerekecek. Hemen ikinci türevi almaya başlayalım. Nereden başlayalım? Şuraya arkadaşlar, isterseniz buraya dikkate alıyorum. İkinci türev eşittir. Yukarının türevi çarpı aşağısı. dört x küp eksi altı x çarpı payda. Payda dediğimiz x kare eksi birin karesi. Eksi aşağının türevi çarpı yukarısı. Yukarısı dediğimiz x üzeri dört eksi üç x kare çarpı paydanın türevi. Şimdi şuranın türevini alacağım. iki çarpı x kare eksi bir çarpı iki x arkadaşlar. Evet. Yukarının türevi, yani temel türev kurallarını uygulayarak aldım. Burada paydanın karesi olacak. P üzeri dört olacak. Tabii yukarıyı biraz düzenlememiz gerekecek. Şöyle düzenleyelim. Şuradan x kare eksi bir var. Burada da var bakın x kare eksi bir. X kare eksi bir parantezine alalım isterseniz. Evet, x kare eksi biri parantezine alıyorum. X kare eksi bir parantezine alalım.
Evet. Şuradan ne gelecek? dört x küp eksi altı x şöyle çarpı x kare eksi bir. Şunu aldım buradan. Eksi dört x olacak şu ikisi. X üzeri dört eksi üç x kare bölü tabii p üzeri dört. Düzenleyelim biraz daha. X kare eksi bir çarpı. Şimdi şurayı dağıtmam lazım arkadaşlar. Çarptım. Ne yaptı? dört x üzeri beş. Buna bunu çarptım. Eksi dört x küp. Buna bunu çarptım. Eksi altı x küp. Çarptım. Artı altı x. Buraya geldi. Eksi dört x üzeri beş çarpı eksi eksi artı yapacak. on iki x küp. Evet. Payda p üzeri dört. Şimdi bakın, kırmızıyla yapalım isterseniz. Bu sadeleşti. Başka bakalım şöyle. Şurası ne yaptı? Eksi on. İstersen şöyle yazayım bakın. X kare eksi bir, parantezin içini yazacağım şimdi. on iki x küp var. Şurada ne var? on x küp yani iki x küp artı altı x bölü evet p üzeri dört. Devam edelim. X kare eksi bir çarpı iki x çarpı iki x parantezine aldım arkadaşlar. Buradan ne gelecek? X kare artı söyleyin üç. Evet. Bölü p üzeri dört. Tamam. Şimdi bakın. Ee, bunu şurayı kontrol edelim bir daha. iki x. Tamam, doğru. Evet. İkinci türevi aldık. Konkavlık konvekslik neyle ilgiliydi? İkinci türevin işaretiyle ilgili. Şimdi ikinci türevin işaretini incelemem gerekecek. Hemen şunun altına isterseniz şöyle basit bir işaret tablosu yapmaya çalışayım.
İkinci türev diyorum şuraya. İkinci türevi sıfır yapan değerler ne burada? Eksi bir artı bir, eksi bir artı bir, bir de sıfır. Bak buradan sıfır gelmez arkadaşlar. Buradan kök gelmez. Şimdi geldik türevin işaretine. Payda pozitif. Şurası pozitif. O zaman şu ikisinin işareti önemli. Burada da x ile e, şurayı çarptığınızı düşünürseniz neticede ne gelecek? X küp eksi iki x gelecek. İşareti artı, yani şuradan artıyla başlayacaksınız. Artı, eksi, artı, eksi olacak. O halde eksi sonsuzdan eksi bire kadar konkav. Konkav, konkav. Şu aralar konveks. Konveks, konveks. Konkavlık nasıldı? Şu şekilde. Konvekslik de böyleydi. Aşağı bükey, yukarı bükey olarak isimlendiriliyordu. Evet, şimdi bunlara da dikkate alarak fonksiyonun grafiğini çizmeye çalışacağım. Ancak bir ön hazırlık yapayım ben şimdi. Yani koordinat düzlemini hazırlayayım. Orada noktaları yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi bakın gerekli hazırlıkları yaptım. X eşittir eksi bir doğrusu düşey asimptot. X eşittir bir doğrusu yine bir düşey asimptot. Ve burada y eşittir x doğrusu da eğik asimptot. Bunları biliyorsunuz yukarıda bulmuştuk. Tabloyu da şöyle istersen biraz aşağı indirelim. Evet. Tabloyu da aşağıya doğru getirdim. Şimdi bakın noktaları da yerleştirelim. Nedir bu noktalar? Mesela sıfır sıfır noktası. Grafiğimiz şu orijinden geçecek. Başka? Bak şuradan geçecek. Eksi kök üç nerede? Şurası eksi birdi. Eksi kök üç. Diyelim ki şuralarda bir yerde. Eksi karekök üç. Şimdi eksi kök üçe eksi kök üç bölü iki noktasını, bunu işaretlemem lazım. Bakın buradan aşağı indiğimizde şurası, bak şurası eksi kök üçe eksi kök üç noktasıdır. Çünkü bu y eşittir x doğrusu. Şu nokta eksi üç bölü iki kök üç noktası biraz daha aşağıdadır. Yani şuralarda bir yerdedir. Dolayısıyla şurası eksi üç bölü iki kök üç noktası oluyor. Yani fonksiyonumuzun grafiği buradan da geçecek. Diğer noktaya bakalım. Yani şuraya bakıyorum arkadaşlar. Şu kısma bakıyorum. Oradan ne gelecek onu bulalım isterseniz. Kök üçe. Kök üç diyelim ki şuralarda bir yerde.
Şuraya yukarı çıktığımızda şu uzunluk kök üç kadardır. Biraz daha yukarı çıkacağım. Çünkü üç bölü iki kök üç noktası. O da diyelim ki neresi? Şurası. Evet. Şimdi bu yeşil noktalardan fonksiyonumuzun grafiği geçecek arkadaşlar. Şöyle yapalım isterseniz biraz daha koyu bir renk. Evet. Şimdi grafiği çizmeye başlayacağım. Nereden? Eksi sonsuza eksi sonsuz. Yani şu bölgeden grafiği çizmeye başlayacağım. O da neresi? Şu aşağı bölge bakın. Şurası. Tabii bakın y eşittir x doğrusu ne? Asimptot. Asimptot neydi? Şöyle bir asimptot varsa eğri sonsuza doğru giderken yaklaşacak. Şimdi fonksiyonumuzun grafiği buradan geçecek miydi? Evet. O zaman sonsuza doğru giderken ne yapacak? Yaklaşacak. Evet. Bunu biraz daha isterseniz şöyle düzgün çizelim. Şöyle yani bak. Evet. Sonra ne yapacak? Bakın. Eksi sonsuz bunu yaptım. Şu noktaya geldik. Bak burayı da belirledim arkadaşlar. Buraya geldim. Buradan aşağı doğru dönecek diyor. Yani buradan geldi. Aşağı doğru dönmeye başladı. Evet. Nereye gidecek? Eksi sonsuza aşağı doğru gidecek. Şöyle. Bir taraftan da eksi bire doğru ne yapıyor? Yaklaşıyor. Onu da çizdim. Evet. Nereye geldik şimdi? Şu bölgeye bakın. Şu kısımdan. Bak. Ee, eksi birden uzaklaşacak. Artı sonsuzdan azalacak. Yani ne bu? Yukarıdan aşağı doğru gelecek. Bak aşağı doğru gelecek. Eksi birden uzaklaşacak. Yani şu eksi bir doğrusu şöyle uzaklaşacak. Kastettiğimiz bu. Nereye gelecek sonra? sıfır sıfır noktasına. Yukarıdan aşağı doğru gelecek sıfır sıfıra. O zaman bunu şöyle biraz düzenli yapalım. Yukarıdan gelecek ama bir taraftan evet işte böyle. Sonsuza doğru giderken x eşittir eksi bir doğrusuna yaklaşıyor. sıfır sıfıra geldi. sıfır sıfırdan sonra azalmaya devam ediyor. Nereye gidiyor? Eksi sonsuza doğru, yani aşağı doğru gidecek ama bir taraftan da bire doğru yaklaşacak. Bu ne demek? Evet. Bu işte.
Şimdi bir taraftan da bak şunu ikinci türevi yaptık ama hiç dikkat etmiyoruz. Ama bakalım elimiz doğru çizmiş mi? Eksi sonsuzla eksi bir arasında konkavdı. Yön böyle olacaktı. Şimdi kontrol edelim bak. Dikkat et. Doğru çizmişiz bak. İşte bazen konkavlığı incelemesek de ne yaparız biz? Fonksiyonun grafiğinin gidişatından konkav mı konveks mi olduğunu da anlayabiliyoruz. Bak mesela buraya dikkat edin, buraya hiç bakmadım ama böyle çizdim. Sonra yukarıdan aşağı doğru gelecek dedik. Bakın şöyle dönmesi gerekir. Burası nasıl? Konveks bak. Eksi bir ile sıfır arası konveks. Sonra bakalım devam edelim. Şu tarafı sıfır ile bir arası konkav. Bak bükeylik yine aşağı doğru. Güzel. Şimdi geldik şu tarafa. Bak şuradan başlıyorum. Y'nin artı sonsuz yani yukarıdan gelecek. Bakın şöyle yukarıdan gelecek. Birden uzaklaşacak. Yani şöyle bak. Tamam, uzaklaştı. Nereye? Şu noktaya gelecek. Yani bu noktaya gelecek. Tabi buradan geri döneceği için hazırlığımı yapıyorum bak. Sonra nereye gidecek? Bak şu bölgeye. X'in ve y'nin artı sonsuzuna yukarı doğru gidecek. E, yukarı doğru gidecek ama y eşittir x doğrusu neydi? Asimptot. O halde evet işte fonksiyonun grafiği bu arkadaşlar. Şuradaki karalamaları silelim. Evet. Şunları kaldıralım. Evet. Fonksiyonumuzun grafiği böyle arkadaşlar. Tabi bakın uzun bir soru. Ancak burada yine konkavlı ve konveksliği de inceledim. E, türevleri alırken dikkat etmemiz gerekiyor. Hatalı olursa buradaki uyumsuzluklar olur. Onları tekrar tekrar e, yani bir kere yaparken çok dikkat edin. Hata yapmamaya gayret edin arkadaşlar. Pekala, hepinize iyi çalışmalar. Başka bir soruda buluşmak üzere. Hoşça kalın.